bin dokuz yüz seksen birde Beck, Yardbirds'ün öncüsü Eric Clapton ile Uluslararası Af Örgütü'nün sponsorluğunda The Secret Policeman's Other Show'ları adlı yardım konserlerinde bir dizi tarihi canlı performans sergiledi. Clapton'la birlikte Crossroads, Further On Up the Road ve Stevie Wonder'ın Cause We've Ended As Lovers düzenlemesinde yer aldı. Beck ayrıca Clapton, Sting, Phil Collins, Donovan ve Bob Geldof ile birlikte oynadığı I Shall Be Released adlı All-Star Group final performansında öne çıktı. Ortaya çıkan albüm ve filmde Beck'in katkıları görüldü ve duyuldu ve her ikisi bin dokuz yüz seksen ikide dünya çapında başarıya ulaştı. Bir başka yardım konseri olan A R M S konseri, M S hastalığı için Beck, Eric Clapton ve Jimmy Page ile Tulsa Time ve Layla performanslarını sergiledikleri bir doğaçlama içeriyordu.